Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fezkuruni ezkurkum veşkuruni ve la tekfurun. Ya eyyühellezine amenu ista'inu amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İnnallâhe ma'as-sabirin. وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. آمنت بالله صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hocaların torbasında başka ayetler olmadığı için değil, bu ayetler daha çok bugüne hitap ettiği için, bugünlere hitap ettiği için bu ayetleri okurlar. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın her şeyle ilgili bize vermek istediği mesajlar var. Eğer biz tevazuyla, edep ile onun kitabının önüne diz çökersek, onun sözlerinin önünde diz çökersek, o bize her konuyla ilgili bilmemiz gerekenleri söyler. Allah'ın kitabından ve kendisinden başka da aslında hiçbir şeye başvurmamız icap etmez. Hani hayatımızda bunaldığımızda, sıkıldığımızda, mutlu olduğumuzda birilerine koşarız, birilerine danışırız. Hayat koçlarımız, psikiyatristlerimiz var. Onların yanına gider, onlardan akıl danışırız. Oysa Kur'an-ı Kerim'i keşfeden, Kur'an-ı Kerim'in önünde diz çöken bir kul için ne sevincini ne mutluluğunu başka birisine sormaya gerek yoktur. Kur'an-ı Kerim her şeyi söyler. İşte bu ayetlerde, taziyelerde çok okunur. Peki niye? Bugün hüzünlü bir gün ise eğer, bugün bir kıymetimizi kaybetmişsek eğer, bir nefsimiz azalmışsa eğer, ayette söylendiği gibi, Allah'ın kitabına müracaat ederiz ve bu ayetleri okuruz. Peki ne diyor Cenab-ı Hak bu ayetlerde bize? فَاذْكُرُونِي أَذْكُرْكُمْ وَاشْكُرُوا لِي وَلَا تَكْفُرُونَ. Yani beni anın, beni zikredin, beni hatırlayın, ben de sizi zikredeyim, sizi hatırlayayım, sizi anayım. Ve sakın ola ki benim nimetlerime karşı nankörlük etmeyin. Size vermiş olduğum nimetleri yok saymayın. Size vermiş olduğum nimetlerin daha kıymetlisini aramaya kalkmayın. Çünkü benim nimetlerimden daha kıymetli bir şey yoktur. Zaten başka kıymetli bir şey yoktur. Kur'an'ın başka bir ayetinde Cenab-ı Hak beni gizli anarsanız sizi gizli anarım. Beni açık anarsanız sizi açık anarım. Beni bir topluluk içinde anarsanız ben de sizi daha kıymetli bir topluluk içinde anarım buyuruyor. Bu daha iyi topluluk peygamberlerin mi, meleklerin mi bulunduğu bir topluluktur? Biz bilemeyiz. Ama şu bir gerçek ki Cenab-ı Hak topluluk içinde anmasa bile sadece bizi kulu olarak kabul etse bu bize kıymet olarak yeterdir. Kelime-i şehadette eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu sonra ve resuluhu gelir biliyorsunuz. Alimler der ki oradaki abduhu sıfatı, yani kul olma sıfatı, kul olma bilinci, Resul olma, esnaf olma, bir yerde müdür olma, vali olma, başbakan, cumhurbaşkanı olma sıfatlarından daha öndedir. Ve eğer bir kul için başka sıfatları önceleniyorsa, birisini siz tanıtırken, tanımlarken filanca yerde müdür veya filanca bankanın patronu gibi sıfatlarla sıfatlandırıyorsanız demek ki o kul olmayı öncelememiş hayatında. Kul olmayı önceleyenleri Cenab-ı Hak demek ki daha eftal görüyor ki kelime-i şehadette ilk sıraya onu koyuyor. Sonra Cenab-ı Hak müminler için onlar sabır ve namaz ile, salah ile bizden yardım isterler buyuruyor. Yani bir kul sıkıştığında Cenab-ı Hakk'a rücu ediyorsa demek ki yapması gereken iki şey var. Namazlarını kılmalı, dualarını etmeli ve kendisini Allah'a yaklaştıracak, Allah'ın sevgisini, merhametini, mağfiretini cezbedecek, celbedecek işler yapmalı, işlerle meşgul olmalı. İşte o kullar diyor bizim katımızda kıymetlidir, değerlidir. Sonraki ayette وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ Bizim yolumuzda öldürülenlere ölü demeyin buyuruyor. Bizler fiziksel alemde büyüğümüz, küçüğümüz birisi öldüğü zaman götürürüz onu toprağa koyarız.
Bir süre sonra hasbelkader açacak olsak kabri, etinin dağıldığını, saçlarının döküldüğünü, bütün kemiklerinin çürüdüğünü görürüz. Fiziksel alemde de bu böyledir gerçekten. Ama Cenab-ı Hakk'ın buradaki ayetten maksadı nedir, muradı nedir? Onun yolunda öldürülenlere rızık vermek nasıl oluyor? Cenab-ı Hak nasıl bir rızık ile rızıklandırıyor? Bunlar belki de mahiyetini hiçbir zaman anlayamayacağımız. Ama dedim ya, tevazuyla eğer diz çökersek belki biraz ucundan da olsa anlayacağımız şeyler. Onun yolunda öldürülenlere diyor. Buradaki şart bu. Cenab-ı Hak bazı nimetleri bize şartsız, şurtsuz verir, karşılıksız verir. O mesela rezzaktır. İşte çalışın, benim malıma, mülküme mülk katın, ondan sonra size vereyim demez. Ama o bazı şeyleri de karşılıklı verir. Beni zikrederseniz sizi zikrederim der. Af dilerseniz sizi affederim der. Namaz kılarsanız bana yaklaştırırım der. Bazı şeyler şartlıdır. Öyleyse ölmemenin, rızıklandırılmanın şartı da onun yolunda olmaktır. Onun yolunda öldürülmektir. Ama çarpışarak, ama sürünerek, ama yürüyerek, ama uçarak bir şekilde onun yolunda olmaktır. Cenab-ı Hak inşallah bizi kendisinin yolunda kılsın. Sonra وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ diyor. Sizi bazen korkuyla, bazen de müjdeyle müjdelerim. Bazen sizi korkuyla sınarım, bazen sizi sevgiyle, müjdeyle, nimetle sınarım diyor. Yani verdiğimde ne yapacağınızı görmek isterim, aldığımda ne yapacağınızı görmek isterim. Çocuk veririm, sayın artar, nüfusun artar, sevinirsin. Beni mi hatırlarsın, başka şeyler mi? Kendinden mi bilirsin? Malın mülkün artar, zenginliğini benden mi bilirsin? Yoksa çok akıllıca yaptığın yatırımlara mı bağlarsın onu? Sonra birini alırım, çok sevdiğin anneni, babanı, çoluk çocuğunu alırım. Bunu kimden bilirsin ve sonra neye göre tepki gösterirsin diye sınarım buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve naksi minel envali vel enfusi ve themarat. Evet, belki de bu ayetlerin yani taziyelerde okunmasının en can alıcı kelimeleri, cümleleri, kavramları bunlardır. Mallarınızdan, nefislerinizden ve bitkilerinizden eksiltirim diyor. İşte bugün bu evden bir nefis eksiltti. Halil amcamız artık bu evde dolaşmayacak. Kanepesine oturmayacak, balkonuna çıkıp misafirlerini ağırlayamayacak. Gelen birisi kapıyı çaldığında Halil amcayla karşılaşmayacak. Ama nedir?
Bunun bir faili mutlak, kadiri mutlak tarafından e, takdir edildiğini bilen bir kul için isyan yoktur. Niye aldın yoktur. Zamanı değildi demek yoktur. Gençti, yakışmadı demek yoktur. Cenab-ı Hak çünkü yeryüzündeki e, bir yaprağı bile kendi haline bırakmamıştır. O eşrefi mahluk olan, yaratılmışların en şerefli olan insanı nasıl kendi haline bıraksın? İnsanla ilgili yaptığı her türlü tasarrufta bilinmeyen, kul tarafından asla idrak edilmeyen incelikler var. İşte o yüzden aldı eyvallah, verdi eyvallah, getirdi eyvallah, götürdü eyvallah. Her şey onun kontrolünde, her şey onun emrinde ve o asla abes ile iş yapmaz. İki gün önce sekiz yaşındaki bir kızımız e, kaza sonucu vefat etmişti. Bizim bir arkadaşın çocuğu. Orada da aynı şeyi söyledik. Yani dedik ki Kur'an-ı Kerim ölülere okunmuyor, dirilere okunuyor. Bunun en güzel örneğini herhalde burada yaşıyoruz. Çünkü sekiz yaşındaki çocuk için ben bu Kur'an'ı okumaya gelmedim. O daha sabiydi, sübyandı, günahı yoktu. Ama kalanlar belki Kur'an'dan bir şeyler anlarlar. Belki Kur'an'ın istikametiyle hayatlarına istikamet verirler diye dirilere okuyoruz demiştik. Ve orada bunu söylemiştik. Yani siz şöyle diyorsunuzdur, ya bu küçücük çocuktu, bunun ne suçu vardı, niye kaza oldu, o arabayı kim getirdi, freni niye tutmadı, bilmem ne bilmem ne. Ve sonunda dersiniz Allah Celle Celaluhu acaba burada abes bir iş mi yaptı? Haşa! Allah asla abes bir iş yapmaz. Sadece sizin anlamadığınız işler yapar ve iyi ki yapar. Çünkü siz eğer Allah Celle Celaluhu'nun yetkilerine bir müddet sahip olsanız ve iyi diye zannettiğiniz şeyler yapsanız, yeryüzü ifsada döner. Birkaç sene sonra yaşanmaz hale gelir. Dolayısıyla Cenab-ı Hak asla abesle iş yapmaz. Onun her yaptığında bir hikmet vardır. Hemen akabinde ayette peki bir kul böyle olduğunda, yani malından, mülkünden eksildiğinde, nefsinden eksildiğinde ne der? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Onun, onların başına, yani o kulların başına bir bela ve musibet geldiğinde onlar derler ki قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Ya Rabbi biz senden geldik ve yine mutlak surette sana döneceğiz. Bakın, bir akrabamızı, yakınımızı, babamızı, annemizi, gözümüzün nurunu kaybettiğimizde değil, her şeyde bir kul bu cümleyi ayetten alarak kendi diline dolamalı.
Yani bir çubuğunu mu kaybetti, bir kürdanını mı düşürdü? Hemen inna lillah ve inne ileyhi raciun demeli. Gerçek tevekkül ehli, gerçek teslim olmuş bir kul ancak bu cümleleri söyleyebilir. Allah'ın verdiklerine ve aldıklarına karşı. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim çocuğumuz doğduğunda bize mesaj veriyor anlayabilene. Babamız, annemiz vefat ettiğinde yine ona başvurursak orada duygularımızı çok güzel ifadelerle bulabileceğimiz ayetler buluruz. Ee, yine Allah bize Kur'an-ı Kerim ile mesaj verir. Dedim ya, eğer gerçekten edeple, haya ile, tevazu ile Cenab-ı Hakk'ın önünde diz çökerseniz, onun sizin herhangi bir yaranıza merhem olmamak gibi asla bir şey olmaz. Çünkü gökyüzündekilerini, yeryüzündekilerini, yerin altındakilerini sizin farkında olmadığı halde yaşayan börtü böceği rızıklandıran, düşünen, hayatı üzerinde tasarruf eden Cenab-ı Hak siz kulları nasıl ihmal eder, nasıl unutur? Asla böyle bir şey düşünmeyin. yirmi birinci yüzyılda da yaşasanız, ellinci yüzyılda da yaşasanız Cenab-ı Hak sizinle ilgili levh-i mahfuzda bir kader belirlemiştir. Ve sizin hayatınızın her noktasına temas edecek bir mesaj bırakmıştır. Siz yeter ki onu anlamaya çalışın, yeter ki Ya Rabbi benim çocuğum oldu, ne yapmam gerekiyor deyin. Ya Rabbi benim babam öldü, bugün hüzünlüyüm, ne yapmam gerekiyor deyin. Ya Rabbi ben malımı mülkümü kaybettim, ne yapmam gerekiyor deyin. Ben hasta oldum, ne yapmam gerekiyor? Güneş doğdu, ne yapmam gerekiyor? Ay bugün çıkmadı, ne yapmam gerekiyor? Her şeyde ama her şeyde Cenab-ı Hakk'a rücu edip dönüş yapıp sorarsanız onun her konuyla ilgili mutlak surette ve asla sizi yanıltmayacak cevapları vardır. Cenab-ı Hak kendisini anlamayı, kendisine hakkıyla kul olmayı, kendisinin dizi dibinde çöküp onun ayet ve mesajlarına gönlümüzü, yüreğimizi, hayatımızı açmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak Halil amcamıza ve bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirleri pür nur, öbür taraftaki yerleri de cennet-u âlâ olsun inşallah. Biz dua ediyoruz. Cenab-ı Hak, hani dün hocalarımız da söylüyorlar, kullar mezara üç şey götürürler. Birisi sadece kendileriyle kalır diye. O kendileriyle kalan amellerimizi arttırsın inşallah. Kabrin altına girdiğimizde önümüzde cennete bakan bir pencere açılsın inşallah. Allah razı olsun, haklarınızı helal edin. Amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.